Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü tarım topraklarının bitki besin maddesi ve potansiyel toksik element kapsamlarının belirlenmesi, veri tabanının oluşturulması ve haritalanması projesinin alt başlığında Konya, Karaman, Aksaray, Niğde, Isparta, Burdur'u kapsayan seksen bin kilometrekare alanda toplam beş bin yetmiş sekiz noktadan toprak numunesi alındı. Yaklaşık sekiz yıl süren çalışmada her biri yirmi santimetre derinlikten çıkarılan topraklar konum bilgisi eklenerek numaralandırıldı.
sekiz yıllık bir çalışma sonucunda toprak verimliliğinin parametreleri, topraklardaki makro mikro besin elementleri ve toplam ağır metal kapsamları belirlendi ve bunların C B S ortamında bu toprak veri tabanının haritalanması işlemi tamamlanmış oldu.
Toprak, Su ve Çölleşme ile Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde görevli araştırmacı uzman doktor Osman Mücevher'in koordinatörlüğünde yürütülen projede müdürlükteki laboratuvara getirilen numuneler burada bir dizi işlemden geçirildi.
Topraklarımızda bitki besin maddesi hangi yönden mesela artı ve pozitif veya e, eksi yönleri ortaya çıkartıldı.
Projenin yürütüldüğü sekiz yıllık çalışma sonunda yaklaşık on tondan fazla toprak incelendi.
Proje kapsamında bizi altı ilin e, Konya için iki bin dokuz yüz altmış dört örnek noktasından, Karaman için üç yüz altmış sekiz, Niğde için dört yüz on yedi, Aksaray için altı yüz otuz bir noktadan, Isparta için üç yüz altmış dokuz, Burdur ilinde üç yüz yirmi dokuz olmak üzere toplamda beş bin yetmiş sekiz toprak örneği aldık. Yaklaşık iki kilogram örnek aldık. Aldığımız olduğumuz örnekleri G P S yardımıyla koordinatlı bir şekilde alındı ve bu toprak arşivimize toprakları getirdikten sonra hava kuru ağırlığında kurutulması sağlandı ve iki milimden elekten geçirdikten sonra beş yüz gramlık kaplarda, e, numuneler saklandı.
Peki Konya'nın toprağı nasıl?
Toprak içeriğimizde, e, fosfor yetersizliği var. Ama bunun yanında kalsiyum olsun, potasyum yönünden çok zengin, e, topraklarımız. altı yıl için söylersek. E, mikroelementlerde demir içeriği yine yüksek, e, bakır içeriği orta, çinko ve mangan içeriği az sınıfta yer almaktadır.